Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Poyraz'la beraber şimdi çekiliyorum. Adı da Poyraz Efe. Arkadaşlar, Poyraz Efe bunun adı. Poyraz Efe beni bile saklambaç oynuyor. Gel buraya. Gördüğünüz gibi Poyraz çok yaramaz. Aldım Poyraz Efe'yi arkadaşlar. Şimdi Poyraz Efe kayboluyor. Durun böyle bekleyin. Kayboldu Poyraz Efe arkadaşlar. Açıyorum. Tada tada. Geldi. Şimdi saklambaç oynuyoruz.
Eslem, Poyraz seni mi yakalıyor?
Evet bak.
Nerede? Arkanda mı?
Evet.
Tamam, Poyraz'ı yere koy bakalım. Pe- Peşini takip edecek misin?
Gel Poyraz.
Neredesin? Sana bakınıyor.
Poyraz çünkü beni yakalayamıyor. Tuttum arkadaşlar. Bakın beni yakalıyor.
Eslem, hadi arkadaşlara ne diyeceksin?
Ne? Abone olmayı ve like atmayı, tintine basmayı unutmayın.